Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Değerli dostlar, Kâb bin Ücre anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün bize minbere yaklaşın buyurdu. Biz de minbere yaklaştık. Birinci basamağa çıktı, amin dedi. İkinci basamağa çıktı, yine amin dedi. Üçüncü basamağa çıktı, aynı şekilde amin dedi. Ya Resulullah, bugün sizden daha önce iş- işitmediğimiz şeyler duyduk. Bunun hikmeti nedir diye sorduk. Şöyle buyurdular. Cebrail aleyhisselam bana göründü ve dedi ki, Ya Muhammed, Ramazan'a erişip de günahları affedilmeyen kimse rahmetten uzak olsun. Ben de amin dedim. İkinci basamağa çıktığımda, Ya Muhammed, senin ismin yanında zikredilip de salavat getirmeyen kimse rahmetten uzak olsun. Ben de amin dedim. Üçüncü basamağa çıktığımda, Ya Muhammed, anne babası veya ikisinden birisi yanında yaşlanıp da onları razı ederek cenneti kazanamayan kimse rahmetten uzak olsun. Ben de amin dedim. Rabbim cümlemizi bu mübarek Ramazan ayında affedilen kullarından eylesin. Rabbim cümlemizi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bolca salat ve selam getirenlerden eylesin. Rabbim cümlemizi anne babasının rızasını elde ederek cenneti kazananlardan eylesin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve alihi ve sahbihi ecmaîn.